Şimdi Newton metoduyla hareket denklemini türetirken biz Newton'un ikinci yasasından faydalanıyoruz. Orada bildiğiniz gibi F eşittir ma, momentumun korunumundan gelen bir denklemimiz var. Rotasyonel hareket yapanlar için de toplam M eşittir kütle atalet momenti çarpı sistemin açısal ivmesi diyoruz. Şimdi Newton'la hareket denklemini türetmek için bir takım izleyeceğimiz yollar var. Bunlara bir bakmamız lazım. Birincisi sistemin genel bir koordinatının seçilmesi lazım. Yani hangi koordinata göre hareket denklemini türeteceksek bu koordinatı belirlememiz lazım. Bu biraz önce söylediğim gibi işte ileri geri şeklinde, yani bir doğru üzerinde olabilir veya dairesel de bir hareket söz konusu olabilir. Doğrusal ya da dairesel hareketten bahsedebiliriz. Bununla birlikte sistemin bir statik denge pozisyonu belirlenmeli ve diğer yer değiştirmeler bu denge konumuna göre tayin edilmeli. Yani normal şartlarda sistem hareketsizken kütlenin durduğu pozisyon burada bizim için önem arz ediyor. Yine sistemdeki kütlenin pozitif yönde bir miktar hareket etmesi neticesinde kütleye etki eden kuvvetler belirlenerek buradan serbest cisim diyagramı elde etmemiz lazım. Ve bu serbest cisim diyagramından faydalanarak yine ne yapmamız gerekiyor? Newton'un ikinci yasasını uygulamamız gerekiyor. Temel olarak kullanacağımız eşitlikler aşağı yukarı şunlar. Şu kısma yazabiliriz onları. İşte F eşittir. Neden yazılmıyor? D bölü dt m çarpı x dot bildiğiniz gibi. <coughs> Eğer kütle zamana bağlı değişmiyorsa biz buna kabaca F eşittir m çarpı a diyoruz bildiğiniz gibi, ya da m çarpı x 2 nokta diyebiliriz. Bu doğrusal hareket eden cisimler için kullanacağımız eşitlik. Dairesel hareket edenler içinse moment eşitliği yazıyoruz. Kütle atalet momenti ile ikinci türev, yani d kare theta bölü dt'nin karesi. Bir sıkıntı var sistemde. Dt'nin karesi <clears throat> veya bunu m çarpı theta theta 2 nokta şeklinde de ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Şimdi şuradan hemen bir sistem alıp onun üzerinde işlem yapalım. Mesela şuna baktığımız zaman, şimdi normal şartlarda Böyle bir sistem düşündüğümüz zaman işte yatayda hareket eden bir kütle, böyle bir statik denge konumu var. Statik denge konumundan itibaren ilerleme biz x demişiz. Sistemde bir damper var. Sistemde yine bir yay sabiti söz konusu ve kütle bunların etkisi altında hareket ediyor. Şimdi burada şunu düşünüyoruz. Kütle statik denge konumu artık burası. Kütleyi bir miktar öteliyoruz. Yani pozitif yönde öteliyoruz. Bunun için bir FT kuvveti kullanılabilir ya da bu FT kuvveti harici bir kuvvet de olabilir burada. Yani daimi olan sisteme sürekli olarak ilave edilen bir kuvvet de olmuş olabilir. Netice itibariyle biz kütleyi bir miktar pozitif yönde hareket ettiriyoruz. Bu sırada kütleye etki eden kuvvetleri yazıyoruz. Bir kere ağırlıktan dolayı bir işte yer çekiminden dolayı bir ağırlık kuvveti söz konusu ve zeminin buna bir tepkisi söz konusu olacaktır. Bunu mg ve n ile göstermişiz ki zaten bunlar birbirini yok eden kuvvetler. Bizim işimiz esasen x doğrultusundaki şeyler, kuvvetler. Yoksa düşey doğrultudaki tam dik konumdaki ya da x koordinatına dik olan kuvvetler şu anda bizi çok ilgilendirmiyor. Dediğim gibi pozitif yönde bir miktar ötelerken sisteme başka hangi kuvvetler etki eder? Birincisi damperden kaynaklı olarak C çarpı X dot olacak şurası. C çarpı X dot kadar bir kuvvet etki edecektir. C çarpı X dot gibi bir kuvvet etki edecektir. Bunun nasıl elde edildiğini zaten daha önceden bakmıştık. <coughs> Bunun dışında yer değiştirmeden kaynaklı yay bir miktar uzama hareketi gösterecek. Dolayısıyla üzerinde bir potansiyel enerji birikmesi söz konusu ve aynı zamanda kütleye yine hareketin yönüne ters bir şekilde bir K çarpı X kuvveti uygulayacak. Peki FT kuvveti nedir? FT kuvveti biraz önce söylediğim gibi bunu pozitif yönde ötelemek için uyguladığımız kuvvet olabilir ya da dışarıdan etki eden harici bir kuvvet de olabilir. Şimdi buraya, yani buradaki serbest cisim diyagramına bakarak şöyle yazabiliriz. Bir kere eksi kx, neden eksi kx? Çünkü hareketin yönüne zıt. Biz pozitif x'i bu tarafa doğru seçmişiz. Dolayısıyla kx kuvveti hareketin yönüne ters burada. Eksi c çarpı x dot diyoruz ve <coughs> artı ft kuvvetimiz var. Zamanla bağlı olan bir kuvvet. Dolayısıyla x istikametindeki, x doğrultusundaki bütün kuvvetleri yazmış olduk. Bunların tamamı neye eşit olacaktır? M çarpı, neden yazılmıyor bu şey bugün?
M çarpı x 2 nokta gibi bir şey olacaktır. O doğrultudaki ivme. Dolayısıyla bunu bildiğimiz diferansiyel denklem formatına getirmek istersek eğer m x 2 nokta artı cx dot, hala bir sıkıntı var, artı kx eşittir f t olacaktır. Tabi yazabilirsek t. Dolayısıyla hareket denklemini elde etmiş olduk. Tabi bu basit bir sistemdi. Sistem daha karmaşık hale geldiği zaman burada işlem yapmak biraz daha zor olabilir. Başka bir örnek üzerinde inceleme yapalım. Onun için şuradan ben diğer şeyi alayım. Evet, şimdiki sistem böyle. Yukarıdaki sisteme oldukça benziyor ama bu sefer ilaveten şurada bir yay var. Dolayısıyla yine bu pozisyon statik denge pozisyonunu bize gösteriyor. Bu arkadaş için serbest cisim diyagramı çizmek istersek eğer artık düşey istikamettekileri yazmakla uğraşmıyorum. Şöyle bir kütleyi sembolize eden bir şey çizelim. M. Bir kere şu tarafa doğru bir FT var. Şimdi şunu düşünelim. Yine bunu pozitif yönde bir miktar sağa doğru ötelediğimizi düşünüyoruz. Sağa doğru bu arkadaşı ötelerken yine negatif yönde ne olacaktır? C çarpı x dot gibi bir şey olacak. Damperden kaynaklanan bir kuvvet. Benzer şekilde yine K1 çarpı x kuvveti ile şu yay, şuradaki bir nolu yay onu geriye doğru çekmeye çalışacaktır. Şimdi bakın burası statik denge pozisyonu olduğuna göre ve bu sistemdeki bütün şeyler statik pozisyondadır. Yani statik dengesindedir. Bu şu demek, eğer ben bu M kütlesini sağa doğru çekmeye başlarsam K1 yayı uzama gerçekleştirecek. K2 yayı da sıkışma işlemi gerçekleştirecek kabulünü yapmış olurum. Dolayısıyla K2 yayı da sıkıştığından dolayı üzerine doğru gelen kütleyi geriye doğru itme eğilimine girerek yine hareketin yönünde ters yönde bir ne yapacaktır? Kuvvet uygulama yoluna gidecektir. Dolayısıyla şimdi bunları dikkate alarak şöyle yazabiliriz. Eksi c çarpı x dot eksi k1 çarpı x eksi k2 çarpı x artı ft eşittir m çarpı x 2 nokta şeklinde bunu yazabiliriz. Yine bildiğimiz diferansiyel denklem formatına bunu getirirsek m çarpı x2 nokta artı c çarpı x dot artı k1 artı k2 x eşittir f t olacaktır. Dolayısıyla buradan eşdeğer yay sabiti de doğruca kendiliğinden ortaya çıkmış oldu. Bu sistemin hareket denklemi de bu imiş diye biliriz. Bir saniye arkadaşlar, şu evet, şimdi şuradaki basit sarkaç örneğine bir de bakalım. Bunun hareket denklemini yine biz şöyle Newton metoduyla türetmeye çalışalım. M kütlesindeki bir kütle var. Bir topaç var bunun üzerinde. Şeye bağlanmış durumda. İşte tavana bağlanmış durumda bir iple ve teta kadar yukarıya doğru çekilip daha sonra bırakılıyor ve hareket başlamış oluyor dolayısıyla. Bu hareket bu şekilde sonsuza kadar devam eder eğer herhangi bir sürtünme etkisi altında değilse. Şimdi kütleye etki eden kuvvetleri burada üzerine çizmişiz zaten. Bir kere yer çekiminden kaynaklı olarak bir mg var aşağıya doğru etki eden. Bunun sinüs ve kosinüs bileşenleri olacaktır. Yani bir ip doğrultusundaki kuvvet, bir de ipe dik olan kuvvet ki bu momenti yaratan temel kuvvet burada. Dolayısıyla şimdi buna baktığımız zaman şöyle şu tarafa doğru etki eden kuvvet <coughs> bizim için sinüs teta şeklinde yazabiliriz. Yani mg Sinüs teta diyebiliriz şu kuvvete. Döndürme etkisini yaratan şey ne? Biz ona bakacağız. Döndürme etkisini yaratan şey biraz önce dediğim gibi şuradaki ipe dik olan kuvvet ki bu yer çekiminden kaynaklanan bir kuvvet baktığınız zaman ve mg çarpı sinüs teta şeklinde bunu ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Şimdi sarkaç dönme hareketi gerçekleştirdiğine göre burada doğrusal hareket denklemi yerine rotasyonel bir hareket denklemi yazacağız ve şimdi şu kuvvetin yaratmış olduğu momenti şu şekilde yazabiliriz. Bir kere hareket yönü saatin istikametinde olduğuna göre eksi mg çarpı sinüs teta çarpı L diyebiliriz buna. Şu dönme noktasına göre yaratmış olduğu moment bu. <coughs> Dolayısıyla bu neye eşit olacak? Kütle atalet momenti ile teta çarpı 2 nokta şeklinde bunu eşitleyebiliriz. Bunu bildiğimiz diferansiyel denklem formatında yazarsak I çarpı teta 2 nokta <coughs> artı mg L'yi bu tarafa alalım. Sinüs teta eşittir 0 şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Burada I dediğimiz şey şuradaki kütlenin dönme merkezine göre kütle atalet momentidir. Dolayısıyla biz burada I'yı <laughs> bir dakika.
Çişim var.
Şimdi burada baktığımız zaman bu hareket denklemi nonlinear bir hareket denklemi oluyor. Ve önce şundan bir kurtulalım. I dediğimiz şey şunun dönme noktasına göre olan kütle atalet momentini ifade ediyordu ki onun ifadesi ml kare bildiğiniz gibi. Yani böyle bir sarkaç için I eşittir ml kare diyebiliriz. Bunu yerine yazdığımız zaman ml kare teta 2 nokta artı mgl sinüs teta eşittir 0 diyebiliriz. Bir kere daha düzenleyelim. Teta 2 nokta artı, dolayısıyla m'ler artık sadeleşecek. Burada g bölü L sinüs teta eşittir 0 kalır. İşte bu bizim basit bir sarkacın hareket denklemi olmakla birlikte çözümü hiç de basit olmayan bir denklemdir. Neden çözümü basit değil? Çünkü gördüğünüz gibi değişken sinüslü bir şeyin içerisinde, terimin içerisinde. Dolayısıyla nonlinear bir denklem ve çözümü oldukça meşakkatli olan bir denklem. Bu hareket denklemi.
Yalnız şöyle yapabiliyoruz. Bu hareket denklemini, şimdi buraya kadar artık hareket denklemini türettik. Burada sorun yok. Sadece bundan sonra bunu biraz daha sade nasıl yazarız onu size göstereceğim. Sinüs teta. Biz teta eşittir ya da teta yaklaşık eşit işte ya da çok çok küçük sıfırsa, sıfırdan küçük yazdık yanlışlıkla, bir saniye. Tekrar kalemi elimize alalım. <coughs> Eğer teta şöyle diyebiliyorsak küçük açılar için teta yaklaşık eşittir sinüs teta diyebiliriz. Teta çok küçükse mesela 5 dereceye kadar falansa, yani 0 ile 5 derece aralığında bir şeyse bunu gönül rahatlığıyla bu şekilde yazabilirsiniz. Yani radyan cinsinden teta'nın değeri sinüs teta'nın değeriyle aşağı yukarı aynı olacaktır. Dolayısıyla buradaki sinüs tetalı terimin yerine şunu yazabiliriz. Doğruca teta yazarak denklemi basitleştirebiliriz. Teta 2 nokta artı g bölü l teta eşittir 0 diyerek bu hareket denklemini çok daha basit, elle çözülebilir bir hale getirebilme şansımız söz konusudur diyebiliriz. <clears throat> Bu da diğer bir örneğimizdi. Burada 1.32 nolu örnek var. Bunu siz halledersiniz diye düşünüyorum. <coughs>